Selam gençler. Bugünkü konumuz çıtır çerez bir konu. İnşallah yani sorularda morularda hocalarınız çok da sıkmaz bu konuyla sizi. Eleştiri, röportaj, mülakat işleyeceğiz <laughs> efendim. 11. sınıfın son konusu bu. Hadi bakayım o zaman başlayalım. Herhangi bir sorunuz varsa bu arada Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Oradan ekstra bilgiler de edinebilirsiniz. Başlıyoruz. Eleştiriyle başlıyorum. Eleştiri diğer ismi tenkit. Tenkit etmek deriz ya. Eleştirinin ne olduğunu biliyoruz herhalde yani. Bunu ortaokulda da gördük eleştiriyi. Röportajı falan da biliyoruz aslında da işte şimdi biraz daha ayrıntılı bakacağız. Demişim ki bir edebi eserin iyi ve kötü yanlarını öne çıkarmak için yazılan yazı. Eleştiri yazısı. <laughs> Özellikleri nedir eleştiri yazısının? Eser hakkında bilgi verir sana doğal olarak. <laughs> Eser hangi şartlarda yazıldı? Ne zaman yazıldı? Bunlar hakkında da yine bilgi verir. Ve sanatçıya yön gösterir eleştirmen. Görevi budur bir noktada da yani. Yazdım, eseri inceliyorum sonuçta ve sanatçıya iyi kötü yanlarını göstereceğim ya. Yön göstermiş, yol göstermiş oluyorum. Doğal olarak bir eleştirmenin bilgi birikimi olmalı ki bu işi yapabilsin. Eleştirmende olması gereken bir özellik. Onun dışında insanın kendini, kendiyle alakalı bir şey eleştirmesine öz eleştiri diyoruz. Bunu da aklımızda tutalım ya da otokritik. Kritik etmek deriz ya eleştirmek için hani bazen. Otokritik. Kendini eleştirme. Eleştiri ikiye ayrılıyor. Nesnel eleştiri ve izlenimsel eleştiri olarak. Nesnel eleştiri yapı, içerik, üslup bakımından eleştirmektir arkadaşlar. Yani tarafsız, nesnel adı üstünde zaten. Tarafsız bir şekilde belli kurallara dayanarak eleştiri yazısı yazmaktır. İzlenimsel eleştiri ise adı üstünde okurda uyandığı izlenimlerden yola çıkarak eleştirmedir. Yani özneldir. Belli bir yapıya, içeriğine vesaire bakmaz. Bunu ben işte okurlar sevdi mi sevmedi mi, okurlarda nasıl bir izlenim bıraktı. Buna dayanıyorum. Kendi öznel görüşlerimi söylüyorum bir yandan da. O yüzden izlenimsel eleştiri olmuş oluyor ki rağbette görmez. Çünkü çok fazla kale alınmaz yani. Bana ne senin öznel tutumundan der insan. Değil mi? O yüzden <laughs> nesnel eleştiri daha iyidir, daha önemlidir.
Türk Edebiyatı'nda eleştiri nasıl gelişti? Öncelikle biliyorsunuz, hatırlarsanız ki divan edebiyatında hicivlerimiz vardı, bizim eleştiri şiiri diyorduk. Taşlama dediğimiz şiirler vardı halk edebiyatında yine aynı şekilde. Ama eleştiri yazı türü olarak tabii ki birçok tür gibi Tanzimat'la girdi bizim hayatımıza. Ve ilk eleştiri eseri diyebileceğimiz eser de Namık Kemal'in Tahribi Harabat adlı eseri. Hatırlarsanız bunu Ziya Paşa'ya yazmıştı. Harabata karşılık Tahribi Harabat'ı yazmıştı. Aynı zamanda Namık Kemal'in başka bir eleştirisi var. O da Takip adlı eseri. Başka kimin var eleştiri yazısı aynı dönemden? Mesela Ziya Paşa'nın şiir ve inşasını sayabiliriz arkadaşlar eleştiri yazısı. Recaizade ve Muallim Naci'nin birbirine laf attığı vardı, hatırlıyor musunuz? Zemzeme ve Demdeme. Kulak için kafiye, göz için kafiye tartışması. Bunların ön sözleri vesaire de yine eleştiri kabul edilebilir. Başka biraz daha yaklaşalım. Hüseyin Cahit Kavgalarım kitabı. Ali Canip Yöntem'in Cenap Bey'le Münakaşalarım. Çok bariz bir şekilde bir tartışma dönmüş. Berna Moran ki harikadır bu arada kitapları. Türk Edebiyatı'na eleştirel bir bakış kitabı var. 3 cilt şu anda satılıyor. 1, 2, 3 diye. Şakasız edebiyatla alakalı bilgi edinmek istiyorsanız, yani bu genel kültür olarak seviyorsanız, okumak isterseniz öneririm Berna Moran'ın bu kitap serisini. Eleştiriyle alakalı bilmemiz gerekenler bu kadar. Röportaja geçiyoruz efendim. Röportaj, gazetecilerin ziyaret ettikleri yerler hakkındaki kendi görüşlerini fotoğraflarla süsleyerek oluşturduğu yazı türüdür arkadaşlar. Bir yere gidiyorum, orayla alakalı görüşlerimi yazıyorum, fotoğraflarla, belgelerle vesaire süslüyorum, alıyor sana röportaj yazısı. Yani aklımıza sadece hocam nasılsınız? İyiyim hocam, siz nasılsınız? Ben de iyiyim hocam. <laughs> Hani şu gelmesin, tamam mı? Soru cevap değildir sadece röportaj. Toplumsal veya sanatsal bir konuda yazılabilir. Tamam. Belge ve görsellerle desteklenir. Tabii ki uzman birine gidip görüş alarak <laughs> soru cevap şeklinde yapabilirsin. Bu nedenle diyaloglara dayalı olabilir. Evet, diyaloglar içerir. Dil göndergesel işlevdedir. Yani bilgi verici işlevde, hatırlıyorsanız. Özneldir ama çok da böyle nesnel değildir röportaj. Ne dedik zaten? Kendi görüşlerini de ekleyerek yazıyor bu işi. Yazıyor bu işi. Wow hocam ne yapıyorsun? Bu tür mülakat ile başlamıştır arkadaşlar. Mülakat görüşme demek zaten. Karşılıklı böyle soru cevap yapılması aslında mülakattır. İş görüşme, iş mülakatına gittim falan diyorlar ya, aslında işte o mülakat. Mülakat, karşılıklı konuşma. Biz bunu röportaj sanıyoruz sürekli. Röportaj oradan çıkma. Yani çok benziyorlar. Evet. Tamam. Konusuna göre röportajları ayırabiliriz. Bir yeri anlatan röportajlar, eşyayı konu alan röportajlar, herhangi bir nesne yani. İnsanı konu alan röportajlar olarak 3 grupta inceleyebiliyoruz konuya göre.
Onun dışında sunuşuna göre röportajları da ikiye ayırıyoruz. Alman modeli ve Amerikan modeli var arkadaşlar. Alman modeli yazar konuya kendini katar. Yani konu ben ekseninde döner diyoruz. Kendimi katıyorum. Amerikan modelinde ise yazıya konunun en kuvvetli yönüyle giriyorum. Yani en sonda söylemem gerekeni en başta söylüyorum. Okuyucu bir şok oluyor. Beklenmedik bir girişle karşılaşıyor. O şekilde başlıyor röportaj. Örnek röportaj yazısı. Yaşar Kemal'inkiler çok meşhurdur arkadaşlar. Çukurova yana yana, bu diyar baştan başa gibi ve daha birkaç tane daha var. Yazmadım, üşendim. Fikret Oytam'ın Ha bu diyar ve birkaç tane daha var. Röportaj yazısı bulunuyor. Peki mülakata geçelim. Mülakat herhangi bir konuda bir kimseyle yapılan karşılıklı konuşma direkt arkadaşlar. Tamam. Ruşen Eşref Ünaydın'ınkiler çok meşhurdur. Ruşen Eşref Ünaydın'ı bilmemiz lazım. Diyorlar ki ya da Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal ile mülakat. Çok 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 önemli eserler bunlar. Yaşar Nabi Nayır var. Edebiyatçılarımız konuşuyor. Birkaç kişi daha var tabii ki böyle önemli mülakat yazarı ama en önemlileri bunlar diyebiliriz. Konumuz bu kadar. <laughs> 11. sınıfın son konusu bu dediğim gibi. Başka da ekleyebileceğim, eklemek istediğim bir nokta yok efendim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.